Ses bir enerji türüdür ve ses kaynağı tarafından üretilip maddesel ortamlarda dalgalar halinde yayılır. Ses kaynağı tarafından üretilen ses dalgaları bir maddeye çarptığında maddenin özelliğine göre maddeyle farklı şekilde etkileşir. Ses dalgaları maddeler tarafından soğurulabilir, maddelerden geçebilir veya maddelerden yansıyabilir. Sesin maddeyle etkileşimi konusunda aşağıdaki örnekler veriliyor. Sadece verilen örnekler ve görsellere göre sesin madde ile etkileşimi hakkında yapılan yorumlardan hangileri doğrudur? 1. Tuna'nın yaşadığı olayda sesin maddelerden geçebilme özelliğine sahip olduğu anlaşılabilir. Bakalım, Tuna koridorda konuşan öğrencilerin çıkardığı sesi kapısı kapalı olmasına rağmen sınıfları duyabiliyor. Evet, doğru bir ifadedir. Ahmet'in yaşadığı olayda sesin maddelerden yansıyabilme ve maddeler tarafından soğurabilme özelliklerine sahip olduğu anlaşılabilir. Baktığımızda Ahmet aynı spor salonunda bulunan arkadaşına seslendiğinde kendi çıkardığı sesi peş peşe duyuyor. Hayır, bu olay yankı olayıdır. Yansıma veya soğurulma olayı değildir. 3. Meriç'in yaptığı deneyde sesin maddeler tarafından soğurulabilme ve maddelerden geçebilme özelliklerine sahip olduğu anlaşılabilir. Meriç iç kısmını yumuşak ve pürüzlü bir malzeme olan strafor köpükle kapladığı tahta kutuya çalar saat koyuyor. Kutuyu kapattıktan sonra çalar saatin çıkardığı sesi azalmış olarak duyuyor. Evet, buna da ulaşabileceğimiz için cevap 1 ve 3 B şıkkı olacaktır. Otoyol kenarlarına dikilen ağaçlar hem yaprakları arasındaki boşluklar hem de yaprakların pürüzlü yapısı sayesinde otoyolda oluşan sesleri soğurur. Bu sayede otoyol kenarlarında bulunan evlerde yaşayan insanlar seslerden olumsuz etkilenmezler. Sesin ağaç yaprakları tarafından soğurulması ile aşağıdakilerden hangisi benzerlik göstermez? A şıkkında kar yağan ortamın daha sessiz olması. Evet, bu olayla benzerlik gösterir. Sesi kısılan televizyonun uzaktan az duyulması. Hayır, buna örnek veremeyiz. Zeminin halı serilen odanın daha sessiz olması. Evet. Pencerelerine perde takılan odanın daha sessiz olması. Evet, bu da olabileceği için cevap B şıkkı olacaktır. Verilen gazete haberine göre Orfield Laboratuvarı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Minneapolis kentinde bulunan Orfield Laboratuvarı dünyanın en sessiz odası olarak biliniyor.
%99,99 oranında ses geçirmez bir özelliğe sahip olan Orfield Laboratuvarı Guinness Rekorlar kitabına da geçti. Kalın cam, elyaf, iki kat yalıtılmış çelik duvarlar ve 30 santim kalınlığında betonla çevrilen odaya adım atanlar ilk önce şok oluyor. Daha sonra halüsinasyonlar görmeye başlıyor. İnsan kulağının işitebileceği en düşük ses 0 desibelken bu oda -9 desibelde bir sessizliğe sahip. Laboratuvarın yetkilisi Orfield oda ile ilgili şunları söylüyor. Bu odada en çok vakit geçiren kişi sadece 45 dakika oturabildi. Sessiz bir ortamda insanın kulakları ortama uyum sağlar. Oda sessizleştikçe siz de daha fazla şey duymaya başlarsınız. Kalp atışınızı, akciğerlerinizi, midenizden gelen sesleri, yürürken yaydığınız sesler sayesinde bulunduğunuz ortama uyum sağlarsınız. Bu odada takip edeceğiniz bir işaret yok. Denge kurmanızı sağlayan algılarınız zayıfladığı için yarım saatten fazla kalmayı düşünüyorsanız odada mutlaka sandalyeye oturmak zorundasınız. A şıkkında odanın içinde bulunan ses yalıtım malzemeleri sesin odada yankılamasını engellemektedir. Evet, doğrudur. Odanın içinde çıkarılan sesler ses yalıtım malzemeleri ile odanın dışına iletilmektedir. Hayır, böyle bir ifadeye ulaşamayız. Ses yalıtım malzemeleri odanın dışındaki seslerin odaya girmesini engellemektedir. Evet, bu yüzden sessizdir. Odanın içinde bulunan ses yalıtım malzemeleri sesin soğurulmasını sağlamaktadır. Yine sessizliğin örneğidir. O yüzden cevap B olmalıdır.